Selamlar millet, ben Masadaki. Nasılsınız, iyisiniz? Keyifler yerindedir umarım. Bugün sizlere bir iyi bir kötü haberim var. Aslına bakarsanız elimde çok daha fazla haber var fakat bunları bir analiz etmem gerekiyor. Çünkü e, bu videoyu çekmeden önce falan tak tak önüme düşmeye başladılar ve "Aa, bir dakika lan, aa bu doğruymuş" falan oldum. Biraz absürt, biraz üzücü, biraz da ilerleyen günlerde daha da şaşıracağımız birkaç haberle karşınızda olacağım. Ama bugünkü haberlerden üzücüyle başlayalım. Arkadaşlar, Akılçelen bir manganın daha telif haklarını <laughs> aldı ve bu telif haklarını aldığı seri ülkemizde çok çok sevilmese de bilinen ve izlenen, tüketilen bir seriydi. Fakat zaten yurt dışında bile e, İngilizce özellikle, daha sonra İngiliz diyelim ya da artık ne derseniz, Avrupa taraflarında özellikle çok çok şikayet edilen senaryo veya işte seksüel ya da seksüel şey konuşamıyorum şu anda. Karakterlerin çıplaklık veya nidesi nedeniyle çok fazlasıyla aslına bakarsanız eleştirildiği bir seri olan Fire Force alındı. Şimdi sıkıntı şu. Ulan serinin kendisi Avrupa'da bile abi siz bu karakterlere çok çıplak yapmışsınız falan deniyordu ki haksız sayılmazlar. Gerçekten karakterlerin büyük bir kısmı tamamen fan servisten oluşuyor ki mangakası kendince gelip de kardeşim sen benim dünyama karışamazsın, hasacısın, hasacı <laughs> diye bir açıklama yapmıştı. Ne yani, okey, geliyorsa gelsin. Benim o kadar of ya abi niye almışlar falan diyeceğim bir seri değil. O kadar da sevdiğim bir seri değil çünkü. Ama hani raflarımda bulunmasını isteyeceğim bir seri mi? Evet, rafımda bulunsun. Ama yani gerekli şeyler ya da işte bilmem ne bassın demem. Yani çok da öyle kasarak güzel olsun diye düşündüğüm bir seri değil. O yüzden çok çok üzülmeyelim en azından Goblin Slayer kadar. Fakat Akılçelen gene manga almaya devam ediyor ve bu şuna demek, e, şu demek oluyor. İlerleyen günlerde ki ben yıl sonuna kadar bir tane daha bekliyor muyum? Yani belki iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde yeni bir seri daha duyurabilirler. Hatta yeni bir seri bırakın birden fazla seri duyurabilirler. Çünkü şu an mangalardan gelen para onların da hoşuna gidiyor ve ülkede zaten onların ürettiği rica tabi dandik basımları alan ve onlara deli gibi kar elde ettiren çok fazla insan var. Ki bununla birlikte yakın bir zamanda onlardan da bir zam bekliyorum. Çünkü gerekli şeyler yaptı, onlar neden yapmasın? Bla bla. İkinci haberimiz. Aa, yeni bir yayın evimiz doğdu. Peki e, bu bizim için yeni mi? Hayır. Eğer beni uzun zamandır takip ediyorsanız yaklaşık bundan bir yıl önce ki yılbaşına tekabül edebilir, emin değilim. Sizlere dedim ki arkadaşlar Epsilon nokta nokta ve nokta nokta e, tarzı birçok yayın evinin de aslına bakarsanız bu sektöre giriş yapacağını ve bunun için telif hakları kovaladığını söyledim. Hatta sizlere çok daha büyük, çok istediğimiz, popüler olan, kült olan bazı serilerin de kovalandığını söylemiştim. Ee, üzgünüm, son iki söylediğim şey maalesef şu an gerçekleşmedi. Fakat Epsilon Yayın Evi kendileri Raidant, Raidant artık nasıl okumak istiyorsanız Raidant isimli bir e, manganın telif haklarını aldılar ve ben Epsilon'dan umutluyum lan. Bence en azından mürekkep elimize gelmeyen, belki şömizli belki şömizsiz ki ben daha önceden kendilerinin şömizli bir ürününe denk geldim mi hatırlamıyorum. Belki şömizsiz olabilir fakat ülkemizdeki de rafların kültür bakımından e, renkleneceği, en azından biraz daha tatlanacağı bir ortam yaratacaklar. Abi üzülmeyin. Yani şömezi yok, yok işte yazılarında sıkıntı var, şu var, bu var. Boş verin ya. Oradaki olay şu. Senin hoşuna gitmedi. Kardeşinin hoşuna gitti. Kuzeninin hoşuna gitti. Bilmem kaç yaşındaki teyzenin hoşuna gitti. Onlar tüketiyorsa eğer tamam, sektöre para akışı geliyor. Peki bu ne demek? Örnek veriyorum. Epsilon gitti şu anda bu Raidant'ı aldı ve satışları fena değil, tamam mı? Bir şekilde sen beğenmesen bile başka birisi satın alırsa bir sonraki gün gene çok bariz şu anda popüler olduğu için bu örneği veriyorum. Chainsaw Man'in telif hakları alınıp da basılabilir Epsilon tarafından. Yani neden olmasın? Çünkü adamlar bakıyor. Abi bir dakika lan biz ulan üç tane kıçı kırık manga basıyoruz ve satıyor. Hadi o zaman popüler bir şeye girişelim. Yani deneme atışımız tuttu deyip daha popüler serilere gidebilirler. O yüzden hani abi yani e, bilmem ne serisi varken de bunu basmazsın diyen yavşaklara sesleniyorum. Sus kahpe. Çünkü artık ülkede renk lazım. Durmadan popüler şeyler ya da durmadan eski ya da durmadan popüler olan şeylerden bıktık. Yani abi Boku no Hero Academy bilmem ne. Ulan Chainsaw Man de geliyor. Lan ne kaldı? Piyasada popüler olmayan, ülkemize mangası basılmayan ne kaldı? Jujutsu Kaisen, Attack on Titan bunlar ulan şu anda piyasanın en büyük devlerinin hepsi basıldı ki JoJo kaldı bir tek ki JoJo hakkında da bir şeyler duymaya başladım. Ama çok sağlıklı kaynaklar değil. O yüzden bunun hakkında bir video çekmiyorum ama yakın bir zamanda belki bu kahpe repliğimi neden bu kadar sert kullanabildiğimi anladığınız bir video gelecek. Eee Birkaç yayın evi daha var. İşte adını siz verin. E, Yol Gezer hakkında ve işte Kayıp Kıta hakkında da bir video çekeceğim. Fakat onlar hani haftanın ikinci videosu olsun. Ee, kendinize iyi bakın. Üzülmeyin canlar. Yani ülkede birden fazla yayın evi olsun be. Hadi be.